Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayvan modunu inceleyeceğiz. Ve bu modun ikinci bölümünü belki çekebilirim. Çünkü neden diyebilirsiniz. Çünkü modumuzda çok fazla hayvan geliyor. Göstereyim. Bak. Şu yumurtadan başlıyor ve buradan aşağı kadar gidiyor. Bak bu galiba bunun ikinci bölümünü çekebilirim. Hadi başlayalım. Şimdi ay şunları bir geriye alalım. Netherite kılıç. Netherite kılıç alalım hemen. Şimdi Rhino. Aa, bu gergedan herhalde ya. Ya da su aygırı mı? Bak şurada da moddan gelen bir hayvan var. Moddan da böyle hayvanlar geliyor. Bu ne ya? Bu da moddan geliyor. Aa şey ya lan. Bu, bu iç öldü. Bison. Büyük bir dana çıktı. <sighs> Felama değil. Aa! Turuncu bir geyik. Gorilla. Aa, goril çıktı. Böyle siyah bir goril. Onun dışında. Aa, arı. Çok iyi olmuş lan. Bu ne? Bu kalemun herhalde. Bu bu kalemun. Dur, kamuflaj oluyor mu? Ay ne oldu, bir dakika. Arkadaşlar dur burada bir... Ay ne oluyor, dur. Dur şuradan bir çıkayım. Lan mal gibi telefon la. Heh. Tamam, modumuza devam edebiliriz, bu bir yüklensin. Heh. Arkadaşlar geldim. Ufak bir aksilik oldu. Bu kamuflaj oluyorsa çok iyi la. Kalemun. Ya gitme. Ya kamuflaj olmuyor. Bu neymiş? Seal. Aa bu çok iyi. Ben bu şeydi ya.
Bu fok muydu? Foktu galiba. Bu ne lan? Küçük fare gibi bir şey. Bu fare, evet fare gibi bir şey. Siyah yumurtada kalmıştık. Heh, devam edebiliriz. Alalım. Kivi. Bu ne ya? Aa, bu ördek gibi bir şey. Aa, yavrusu çıktı lan. Bayağı küçük yavrusu. Ay bu ne? Dana çıktı. Yalnız bu yavruları ezer. Çok büyük. Aha. Evet. Adından anladığım üzerine zürafa. Zürafi zürafa demek. İngilizcemde bayağı var. Bu ne ya? Beluga Whale. Aa, bal beyaz balina. Dik dik. Dik. What? Dik dik ne lan? B bu ne? Otter. Aa, bu ilk başta bebeği çıktı lan. Çoğu da bebeğe çıkıyor. Yine bebeğe çıktı. White tiger. Beyaz ayı herhalde. Beyaz ayı herhalde. Tam bilmiyorum. Whale shark. Tam buradan. Hemen. Hemen başlayabiliriz. Whale shark. Oo, dev bir köpek balığı çıktı. O şeyin yavrusunu bu yüzde yüz ezer. Çok büyük lan bu. Koyun bile, koyun bile yanında çok küçük duruyor. Bu penguen. Evet, nasıl tahmin ettim ama. İngilizcem de bayağı var ya. Bu keçi ile alakalı. Evet, keçi. Bu köpek balığı her yeri bitirdi ya. Mantaray. Aa, bu vatoz, evet. What? Emu. Emu ne ya? Ha, bu moddan gelen şey, şey hayvana benziyor. Bak şunu ben spawnlamadım. O moddan gelen bir şey. Vulture. Aa, bu çok iyi. Bu kuş gibi bir şey. Aa evet, bu kuş. Vulture. Lan özür dilerim. Evet. Geyi. Bir tane daha geyik. Merkat. Merkat. Merkat ne lan? Aa, bunlara bir de oturma versiyonu var. Dur.
Sarı yumurtada kalmıştık. Tamam. Hemen sarı yumurtaya gidelim. Hangi sarı? Tamam, şuradan devam edelim. Ay ben mal gibi ne alıyorum lan? Dur, şuradan devam ediyorduk biz. Tamam. Tamam. Camel. Aa, bu kedi buna vuruyor lan. Kapışıyorlar. Zıplatıyor onu. Aa, bu şey. Bu, bu hani çöllerde oluyor ya. Bunun ismini unuttum. Ya. Aa, bu köpek balığına saldırıyorlar. Ha, nefes kaybediyor bu. Suda değil ya. Aa, deniz anası. Jellyfish. Alpaca. Bu, aa, bu çok güzel. Crab. Aa, yengeç bu. Nasıl yengeç lan, şaşırmış. Evet, fare bu. Jaguar. Aa, bu çita gibi bir şey. Slot. Aa, bunu yine bunun yine yavrusu çıktı. Krokodile. Aa, timsah. Evet, timsah. Baksanıza nasıl kapışıyorlar. Nasıl kapışıyorlar hemen. Şuradan devam ediyoruz. Ay, yanlışlıkla yumurtayı sildim ya. Ay, o kadar yavaş alıyor ki. O, o kapı mı? Aman, başlayalım. Şimdi bu ne? Oksirik. Oksirik? What? Ben ne dedim lan? Oksirik ne? Aman. Aligator. O öldü. Bu da ağzını açmış timsah. Ve bayağı vuruyor. Monkey. Ya bu ya maymun herhalde. Aa, bu gözükmüyor. Bu kanguru, evet. Kanguru. Avustralya'da olan şeyler. Oha, bayağı iyi zıplıyorlar lan. Urci. Urti. Aa, bu şey lan. Aslan bu. Evet. Kaplan kaplan ya bu. Oha, nasıl zıplıyorlar?
Timsahlar da bay yedi hemen onları. Bunu. Ya bu ne ya? Bu ne saçma. Okapi. Okapi. Ay yavrusu bayağı küçükmüş. Yalnız bir şey fark ettim. Bu blokların tekstürleri değişmiş. Ay hangi yumurtada kalmıştık lan biz? Heh. Devam ediyoruz. Tamam. Kuş. Ay çok tatlı. Kaçın lan. Bu timsah her şeyi öldürüyor ya. Swan. Oğlum bir öldürme ya. Öl lan. Hah. Ulan ya. Güzelim bu şeyler uçsun. Buz. Oo bu bayağı büyük bir şey. Axolotl. Aa bu ne lan, çok küçük bu. Aa çok tatlı, dur lan. Axolotl. Normal Minecraft'ta da Axolotl vardı ya. Bayağı bir hayvan eklemişler. Red panda. Kırmızı panda mı? Evet. Kırmızı bir panda. Ay yine timsah çıktı ya. Whale. Büyük balina. Bunun neresi büyük lan? Bu hiç büyük değil ha. Yalnız orada bayağı şey geliyor ya hayvan. Bu son satırımız olsun. Ay. Aksolot. Ay. Ay ben yine mal gibi karıştırdım ya. Heh. Şuradan. Ay. Bu son satırımız olsun. Ya, yarın ikinci bölüm gelecek. Shark, köpek balığı. Bu nasıl, bu ne ya? Köpek balığı ama benzetmişler ha. Koala. Yani bu da Avustralya'da olan bir hayvan. Aslan. Bunlar da bayağı zıplıyor. Aa bunlar birbirleriyle kavga ediyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Lions. Aslanlar mı? Bongo.
Bongo. Bu ne lan? Bunlar kaburga gibi. Bu da kuş. Bu kuş. Yalnız şeyler nasıl zıplıyor? Lan patlama. Creeper geldi. Bu Enderman niye buna sinirli lan? Minecraft'taki yaratıklar bu geldi. Aha zebra, bu çok güzel lan. Squirrel. Ya Creep ne yaptın mal? Mal ya. Mal Creeper. Bu ne? Spawnlayamıyorum. Oyun bug'a girdi. Bu ne lan? Bu ne küçük bir şey. Neyse, burada videoyu bitireyim. Lütfen like atıp kanalımıza abone olup ve bildirimleri açıp videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Aşağıdaki like at tuşuna ve abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu eder edersiniz. İkinci bölümün gelmesi için şöyle bir dört like bekliyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.